Tamam. Şimdi son olarak da hobilerin.
Kitap okumak.
Ne yapmak?
Niye gülüyorsun lan? Oldu olacak gömün beni. Hem senin verdiğin kitabı okumadım mı ben?
Hangisini lan?
Ya o yok muydu solcuların piri, hani evliya kılıklı tip?
Karl Marx.
Yok o değil, sakallı olan.
Engels.
Ha. O kitabı okudum işte. Sen verdiydin. Gerçi bir <laughs> anlamadım, saçma sapan bir şeydi.
Tamamdır abi. İmkansız aşk algoritmasına göre bir şansım var.
Kaçta kaç birader?
Yüzde iki buçuk.
Bak bir de beni gömüyordunuz, gördün mü? Yüzde iki buçuk şansım varmış.
Pardon.
Abi Polyana'yı dağa kaldırmışlar. Oh demiş. Dağ havası iyi geldi. Yani seninkisi biraz o hesap oldu.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu algoritma hiçbir zaman şaşmaz. Sen bana güven. Tamam mı? Hadi. Zor. Ama imkansız değil. Biz bu işi hallederiz.
Aslansın lan, aslan, aslan! Ha?
Güven sen bana ya.
Neyse ben bir küçük su dökmeye gidiyorum.
Vur hadi, vur, vur. Vur.